Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yarın Ramazan bayramı, herkesin bayramı mübarek olsun. Şimdi çok lezzetli, çok da pratik bir tatlı tarifim var. İçi krema dolgulu Kemalpaşa tatlısı. Henüz bayram tatlısı yapmayanlar bu tatlıyı deneyebilir. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle şerbetini kaynatıyorum. Tencereye 4 su bardağı su, 3,5 su bardağı şeker alıyorum. Hazır paketlerde satılan Kemalpaşa tatlısından kullanacağım. Şerbeti için paketin üzerinde yazan miktardan ben birer bardak eksik yaptım. Ocağı orta ateşte ayarladım. Önce şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetin çabuk şekerlememesi için burada karıştırmak önemli. Ben neredeyse kaynayana kadar karıştırdım. Şerbete 3-4 damla da limon suyu sıkalım. Kaynamaya başlayınca hazır pakette aldığım Kemalpaşa tatlılarını döküyorum. Tatlıları orta ateşte kaynatıyorum. 1-2 dakika arayla da karıştırırsanız şerbet içine güzel çeker. Tatlılar şerbeti iyice çekip yumuşasın ama böyle çok dağılacak kıvama getirmeyin. Ben yaklaşık 15 dakika kaynattım. Çatalla tatlıların içinin yumuşayıp yumuşamadığını kontrol edebilirsiniz. Tatlılar şişmeye başladı. Bu aşamada dikkat edin, dağılacak kıvama gelmesin. Ben içini kontrol ederek tatlılarımı bir tepsiye çıkartıyorum. Benim tatlarımdan 2 tanesinde dağılma oldu. Öyle arada 1-2 tane çıkabilir. Artık onları ayrı bir tabağa alıp öyle yiyeceğiz. Kalan şerbeti de ben süzdüm. Tatlıyı servis ederken üzerlerinden azar azar dökeceğim. Şimdi tatlımın kremasını hazırlıyorum. Tencereye 2 su bardağı süt aldım. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Tepeleme 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Ocağı açmadan önce topaklaşmaması için çırpma teliyle iyice çırpıyorum. Kremayı orta ateşte karıştıra karıştıra pişirelim.
Kremam kaynamaya başladı. Böyle büyük göz göz oluncaya kadar kaynattım. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir paket de vanilya ekleyeceğim. Ocağın altını kapatalım ve tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Bakın kıvamı da bu şekilde. Kremayı arada bir karıştırarak oda sıcaklığına getirdim ve buzdolabına kaldırdım. Buzdolabında da yarım saat beklettim. Şimdi tatlıların arasını kesiyorum. Tatlıların taban kısmını tabağa yerleştiriyorum. Dağılmadan kesmek için de keskin bir bıçak kullanın. Tatlıların taban kısımlarını tabağa aldım. Kremayı da dolaba kaldırmıştım. Dolaba kaldırırken de böyle bir streçle kapatırsanız üzeri kabuk bağlamaz. Kremayı sıkma torbasına koyuyorum. Sıkma torbasıyla sıkacağım. Siz isterseniz tatlı kaşığıyla da koyabilirsiniz. Ben tatlıların yarısını böyle arası dolgulu yaptım. Yarısını da sadece üzerine krema sıktım. Sunumda arası dolgulu olanlar daha güzel görünüyor. Lezzet olarak da ben sütlü tatları sevdiğim için arası dolgulu olanları sevdim. Çok kremalı tatları sevmeyenler de sadece üzerinde süsleme olarak kullanabilir kremayı. Kremanın üzerine tatların üst kısmını da yerleştiriyorum. Yine üzerlerine azar azar kremadan sıkıyorum. Kalan kremayı da diğer tatlıların üzerine sıktım. Kremanın hepsini kullandım. Kremanın üzerine de çok az yeşil fıstık serpiyorum. Siz sade sunabilirsiniz ya da üzerine biraz kakao eleyebilirsiniz.
Misafirlerinize sunabileceğiniz lezzeti, görünümü harika bir tatlı oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Yine bir tarifin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.